Sevgili takipçilerim, bugün sizlere lezzetli bir haşhaşlı çörek tarifiyle geldim. Evde bunu sık sık yapıyoruz ve çocuklar çok beğenerek yiyorlar. Özellikle biliyorsunuz haşhaş hamur işlerinde çok iyi uyum sağlıyor. Özel aroması damakta ayrı bir lezzet bırakıyor. O zaman vakit kaybetmeden gelin hemen malzeme listesine geçelim. Zaten açıklamalar kısmına da bırakacağım, oradan da bakabilirsiniz. Bu arada eğer kanalıma abone değilseniz 2 saniyenizi ayırıp abone olabilirsiniz. Hamuru için bize gerekli olan malzemeler: 6,5 su bardağı un, 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık su, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı tuz, 2 tatlı kaşığı toz şeker, 1 paket kuru maya, 1 yumurtanın akı ve sarısını ise üzerine sürmek için ayırıyoruz. İç harcı için 2 su bardağı haşhaş, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 miktar dövülmüş ceviz, 1 çay bardağı toz şeker. Ama siz isterseniz damak tadınıza göre ceviz ve şeker miktarını arttırıp azaltabilirsiniz. Malzemelerimiz hazır olduğuna göre hadi gelin yapımına geçelim. Önce hamurumu hazırlıyorum. Bunun için genişçe bir kaba aldığım unun içerisine süt, su, maya, yumurta akı, tuz, şeker ve sıvı yağımı katıp yoğurmaya başlıyorum. Benim yoğurma kabım biraz küçüktü. Siz daha büyük bir kap kullanırsanız daha rahat çalışabilirsiniz. Biraz yoğurduktan sonra hamurumu kontrol ediyorum. Hamurumun yumuşak bir kıvamda olması önemli. Buna dikkat ediyorum. Kendini toparladıktan sonra hamuru tezgahın üstüne alıp biraz daha yoğurmaya devam ediyorum. Yoğurma işlemi tamamlandıktan sonra bir kaba alıyorum ve yarım saat, 45 dakika kadar dinlendiriyorum. Üzerine bir örtü örtebilirsiniz. Hamur dinlenirken iç harcını hazırlıyorum. Haşhaşın kıvamını açmak için üzerine bir su bardağı sıvı yağ ve isteğe göre şeker ilave edip iyice karıştırıyorum. Dövülmüş cevizi daha sonra katmanları yaparken üzerine sereceğim. Karıştırma işi bitince iç harcımı kenara alıyorum. Bu arada hamur kabarmış mı diye kontrol ediyorum. Hamur kabarınca tezgaha alıp 8 eşit parçaya ayırıyorum. Kurumaması için ayırdığım bezelerin üstünü bir bezle örtüyorum. Sonra bu bezeleri servis tabağı büyüklüğünde merdane ile iyice açıyorum. Yeterli büyüklüğe ulaşınca üzerine iç harcını yayıyorum. Yaydığım iç harcın üstüne ceviz serpiyorum. Ama ben ilk kata ceviz serpmeyi unuttum. Siz unutmayın. Ardından ikinci, üçüncü ve dördüncü bezeleri de açıp üst üste yerleştiriyorum. Her birinin üzerine iç harcını yayıp ceviz serpiyorum. Fakat dördüncü bezeden sonra artık üzerine bir şey sürmüyorum. Diğer dört bezeyi de aynı şekilde açıp aynı işlemleri uyguluyorum. Daha sonra üst üste koyduğum bu açılmış hamurları elimle iyice yayarak genişletiyorum. Fakat burada fazla bastırıp hamurları koparmamaya dikkat edin.
Yayma işlemi de tamamlandıktan sonra bir bıçak veya kesme rulosu yardımıyla videoda görüldüğü gibi kesiyorum. Bu şekilde şeritler oluşturuyorum. Daha sonra her bir şeridi alıp ikiye katlıyorum. Ve bir ucunu sabit tutup diğer ucunu büküyorum. Yani spiral bir şekil vermeye çalışıyorum ama dikkat edin, hamurlar bu durumda kolayca yırtılabiliyor. Hepsine aynı işlemi uygulayıp tepsiye diziyorum. Tepsinin altına yağlı kağıt sermeyi unutmayın. Tepsiye dizme işlemi bittikten sonra 10 dakika kadar dinlenmeye alıp daha sonra ayırdığım yumurta sarısını üstüne sürüyorum. Sonra önceden ısıtılmış 180 derece alt üst ayar fırında, yani fan açmadan yarım saat pişiriyorum. Ve piştikten sonra çöreğimi dışarı alıyorum. Gerçekten çok güzel bir çörek oldu. Deneyen herkese afiyet olsun. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca bildirim zilini açarsanız yeni videolardan haberdar olursunuz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni tariflerde görüşmek üzere.